Ben buradan tabii tüm ülkemiz insanına bir çağrıda bulunmak istiyorum. Okullarda aldıkları eğitimleri AFAD gibi, Kızılay gibi ülkemizin afat kuruluşlarından eğitimler almasını yetmiyor. Bunları sertifikalarla akredite olmalarını çok önemsiyorum. Çünkü alana geldiniz, çok yetkin birisiniz, eğitim almışsınız ama sizi anlatan bir akreditasyon yoksa, bir evrak yoksa doğal olarak yetkililer daha fazla zarar vereceğinizi düşünerek alanda sizi çalıştıramıyorlar. Bu noktada risk alamıyorlar doğal olarak. Biz alanda bunları gördük. Çok işi iyi bildiğini söyleyen insanlara dahi daha fazla risk olma ihtimaline karşı maalesef görev verilemedi, verilemezdi de, doğrusu da buydu. Onun için topyekün insanımızın bu kurumlardan, yetkin kurumlardan ciddi eğitimler alarak bu alanlarda bundan sonra Rabbim vermesin ama ülkemizde, dünyada bu afatlar bir gerçek. Bir tek ülkemizi de düşünmeyelim. İnsani görev olarak tüm dünyada nerede bir yıkılma, nerede bir felaket varsa oraya da koşacak donanımda olmamız gerektiği kanaatini taşıyorum. Ben tabii bugüne kadar yaşadığım hayatta deprem öncesi ve deprem sonrası diye bir hayat kendime felsefe edindim. Bundan sonraki hayatımda bu depremin, bu afatın öğrettikleriyle yaşayıp bundan sonraki olacak olaylara daha hazırlıklı olma gayretinde olacağımı ifade etmek isterim. Tekrar ülkemizin başı sağ olsun, bölgemizin başı sağ olsun. Acımız büyük. Bunu sarmak için tabii hakikaten ülkemiz insanı çok yoğun bir çaba gösterdi ilk günlerde. Ama bu çabanın bir ay, 2 ay, 3 ay, bir yıl değil, sürekli bu yıkımın yansımaları onlarca yılı bulacak dedik. Onlarca yıl bu noktada bölgenin elimiz üzerinde olması gerekiyor. Ve farklı bölgelerde de böyle felaketler olduğunda eğitimli, donanımlı bir şekilde oralara muhakkak ama muhakkak yardıma koşulması gerekiyor. Bu arada tabii bu işi bilen çok kıymetli hemşehrilerimizin olduğunu gördük. Burada illerimizin isminden de bahsetmek isterim. Samsun'undan Ordu'suna, Giresun'undan Trabzon'una, Çankırı'sından Bitlis'ine, Mardin'inden Diyarbakırlısına, ismini saymaya vaktin belki uzun olacağı birçok ilimiz burada alanda birçok hizmeti görmek için alana yetiştiler. Biz onların hepsine minnet ve şükranlarımızı arz ediyoruz. Acılarımızı paylaştılar. Enkazın altındaki canlarımıza üzülürken onların bu duyarlılıklarına da ayrıca gözyaşları döktük. Rabbim böyle felaketleri ülkemize, milletimize bir daha yaşatmasın. Başımız sağ olsun, geçmiş olsun.